Selamlar herkese. Kanalıma yeni gelenler için öncelikle özetle kendimi tanıtayım. İsmim Hatice, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim. yirmi dokuz yaşındayım, yedi yıllık evliyim, altı yaşında bir evladım var. Ee, son iki yıldır, e, bu kanala daha düzenli video atmaya çalışıyorum. Ee, kanalımda daha çok, e, günlük vlog ve, e, bölümüm olan ilahiyatla ilgili bilgilerle karşılaşabilirsiniz. Bugün sizlere yazın terletmeyecek ve aynı zamanda ütü istemeyecek şallardan bahsedeceğim. Daha doğrusu iki şal tanıtacağım. İki farklı markanın iki şalını tanıtacağım. Ee, ikisi de hem ütü istemiyor hem de yazın terletmiyor. Adeta kafanızda yok gibi hissediyorsunuz. Ee, sizlere bu şallardan bahsetmek istedim. Ee, öncelikle birinci tanıtacağım şal Valor Scarf markasının, e, şalı. Ee, yaklaşık kırk renkleri mevcut. Yani hemen hemen her renkleri var. Ee, ama ben böyle ara renk tercih ettim. Vizon rengi tercih ettim ki birçok kıyafetime uysun diye. Ee, bu şalı bana kardeşimin arkadaşı tavsiye etmişti, bu şal markasını. Kendisi de alıp kullanmış. Çok memnun kalmış. Hiç terletmiyor demişti. Ütü istemiyor demişti. İşte tavsiye etmişti. Onun tavsiyesi üzerine almıştım ve gerçekten ben de çok memnun kaldım. Öncelikle çok ince. Ee, inceliğinden dolayı asla terletmiyor. Kafanızda yok gibi. E, ve aynı zamanda ben bunu çok kullandım. Kullandıktan sonra zaten bu videoyu çekiyorum. Birkaç kez yıkadım. Yıkayıp işte kuruttuktan sonra hiç ütü istemeden kafanıza as-, e, kafanıza takabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle bir de inceliğini göstereyim. Bu şekilde inceliği de. Şimdi her ne kadar rengi kıyafetime uyumlu olmasa da kafada nasıl durduğunu göstereceğim. Şalımın üzerine atarak. Ee, önü çok güzel duruyor. Yani böyle yapışmıyor direkt. Ee, önü de doğal durduğu için duruşu da çok iyi. Şöyle size göstereyim şalımın üstünden. Gördüğünüz gibi böyle önü hangi şekli verirseniz o şekilde kalabiliyor. Ben tabii şu anda, e, şalımın üstüne yaptım ama bu şekilde böyle önü bol duruyor. Yani gördüğünüz gibi çok dik durmuyor. Önü de bol duruyor. Bu şekilde rahatça istediğiniz modeli verebiliyorsunuz. Ben şu an hani önünün duruşunu size göstermek için şalımın üzerinden attım. Birinci tanıtacağım marka bu. Bunun fiyatından da bahsedeyim. Ee, bunun adeti kırk lira. Ee, kırk T L'ye aldım ben bunu. Ama gerçekten verdiğiniz fiyata değiyor yani. Memnun kalacağınıza eminim. Birinci tavsiye edeceğim şal bu. Geldik ikincisine. İkincisi de, e, Fresh Scarf'ın. Fresh Scarf biliyorsunuz çok daha meşhur bir marka. Yıllardır bir sürü, e, şal çeşidi üretiyorlar biliyorsunuz ki. Benim tanıtacağım, e, ürünlerinin ismi Pamuklu Tomurcuk desen şal olarak geçiyor.
E, gördüğünüz gibi bürümcüklü bir kumaşı var. Bu yüzden ütü istemediği gördüğünüz üzere anlaşılıyor. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi çok ince, arkası görünüyor. İnce olduğu için de çok serin tutuyor. Bu arada iki katlı bağladığınız için içiniz görünmüyor ince olmasına rağmen. Yani hem ütü istemeyen hem de ince olup terletmeyen bir model. Modelin ismini tekrar söylüyorum. Pamuklu tomurcuk desen. Tomurcuk desen denmesinin sebebi e, hepsinin arka planı ekru rengi, ekru renginin önüne de küçük küçük desenler yapmışlar. Zaten e, pamuklu tomurcuk desenin çoğunda mesela çok tatlı turuncu minik tomurcuklar var ya da çok tatlı yeşil minik tomurcuklar var. E, ya da çok tatlı bir yeşil daha büyük e, tomurcuk desenleri var. E, ben noktalı desen olanı aldım. Bunda da minik minik desenler olduğu için bu da tomurcuk desen serisine giriyor. Yani e, ekru arka planın, ekru rengin üstüne küçük küçük desenler yaptıkları için e, bu şal çeşidine tomurcuk desen ismini vermişler. Yani eğer alacak olursanız e, pamuklu tomurcuk desen diye aratabilirsiniz. Dediğim gibi e, tatlı turuncu, tatlı yeşil tonlarında tomurcuk desenli olanları da var. Onları şöyle şu tarafa e, koyarım görmeniz için, diğer desenlerini görmeniz için. E, bunun da fiyatı elli beş lira. E, bundan da çok memnun kaldım. Bunu da çok kullandım. Ondan sonra e, şu anda tanıtıyorum sizlere. Hem terletmeyecek hem de ütü istemeyecek. E, bunun garantisini verebilirim. Şimdi kafada nasıl durduğunu göstereceğim. E, bu biraz daha net duruyor bir önceki tanıttığım şala göre. Bir önceki tanıttığım şalın önü biraz daha böyle yuvarlak duruyordu ama bu biraz daha bürümcüklü olduğu için sanıyorum daha böyle dik, daha net duruyor. Yani daha dik, dik durmasını sevenler, önünün daha dik durmasını sevenler bunu alabilirler. Önünün daha yumuşak, daha böyle pot durmasını isteyenler de bunu alabilirler. Dediğim gibi bu kırk T L, bu da elli beş T L. Bunun yaklaşık kırk renk çeşidi var. Bunun da diğer çeşitlerini biraz önce yan tarafa koymuştum. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videom Antalya vlogu olacak. Kız arkadaşlarımla birlikte kız kıza tatile gidiyoruz. Muhafazakar bir villaya. Çocuklarımızla birlikte kız kıza tatil olacak. Bir sonraki videom bunun vlogu olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.